Büyükşehir Belediyesi ekipleri daha önce oyun parkı bulunmayan Alanya'nın Gözüküçüklü Mahallesi'nde çocukların daha konforlu ve daha güzel oyunları güvenli ortamda oynayabilmeleri için park kurulumu yaptı.
Daha önce parkımız yoktu. Hep kendi aramızda oyunlar oynuyorduk. Çok sıkılıyordum ben.
Muhittin Başkanımıza söyledim. Duyarlı davrandı. Allah razı olsun. Çocukların mutluluğu bizim mutluluğumuz. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Parkımız çok güzel olmuş.
Ben bu parkta şimdiden çok eğlenmeye başladım. Çok teşekkür ederim Muhittin amca.
Çok mutlu oldum.
Sana bu parkı Muhittin amca gönderdi.
Evet.
Ona söylemek istediğin bir şey var mı?
Var. Onu çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Teşekkür ederim Muhittin amca.
AntalyaİçinÇalışıyoruz.